Boliç Galatasaray'da başladı sezona. Şimdi Gaziantepspor'da oynuyorsun. Galatasaray takımını tanıyorsun tabii. Nasıl bir havada başlayacaksın maça?
Ya bu maç çok zor maç normal. Hepsi güzel, hava güzel, seyirci var. Saha çok Evet, hepsi.
Seyirciyi de beğendim. Güzel bir seyirci diyorsun.
Saha çok güzel. Bu normal zor maç ama biz son dört maç biz iyi oyna Gaziantepspor. Biz bu maç istiyorum iyi oyna, istiyoruz iyi oyna. İnşallah bir puan, belki şans, belki üç puan.
Belki üç puan diyorsun.
<laughs>
Peki başarılar Boliç.
Şu anda başlıyor. Evet, top Gaziantepsporlar'da Boliç'ten geriye geldi ve doksan dakikalık mücadele başladı. Galatasaray hemen pres yapıyor. Gaziantepspor'un bu presi çözmesi lazım. Geriye top götürüyorlar ama bir kaptırılan top. Sağ tarafta Arif pasını veremedi bir bacak arası. Hakan yılların, e, önümüzdeki yılların büyük bir futbolcusu olacak. Şu anda ligde on iki golü birden var. Hem milli takımda hem Galatasaray'da üstün bir performans gösteriyor. Ve maçın ilk kornerini seyrediyoruz. Tecrübeli kaleci Yaşar arkadaşlarına ikazda bulundu ve atış kullanılmak üzere. Falsolu gelen bir top. Kafalar Gaziantepspor defansı bırakmıyor. Boliç topu ileriye doğru gönderdiği anda ufak hakem touch dedi. Ufak tefek böyle itme kalkmalar, futbol bu erkek oyunudur. O bakımdan hakem tarafından pek de önemli addedilmiyor. Hamza'nın bu arada pası güzeldi. Arif'in de kafası güzeldi. Ama direğin yanına kadar düştü top. Ekranda gördüğünüz Arif güzel ve şık bir kafa vuruşuyla ve rakip fileleri görmek istedi ama kaleci Yaşar. Galatasaraylılar defanstan çıkıyorlar süratle. Arif, Güçov ve Yaşar tam direğin üzerinden tehlikeyi önlüyor. Büyük bir tehlikeydi bu. Büyük bir tehlikeydi. Tecrübeli. Yine Galatasaray'da Erdal. Erdal çok güzel aldı ve pasını da verdi. Güçov ve kalede Yaşar. Yaşar çok iyi yer kapmıştı. Güçov çok üzüldü. Nasıl gol? Falco. Hamza'dan topu aldı. Uzun bir taç atışı yapacak. Korner gibi belli. Evet, korner gibi bir atış geliyor. Hakan topu geriye çevirdi. Çok sert bir şut ve gol. Nefis bir gol Güçov. Nefis bir gol Güçov. Evet, Yaşar yapacak bir şey bulamadı. Nefis bir goldü bu değerli seyirciler. Güçov'un zımba gibi vuruşu filelerde birdenbire. Böylece durum bir sıfır Galatasaray bir, Gaziantepspor sıfır. Ekranda Güçov'un sevinci var. Ve Galatasaray Güçov'un otuz yedinci dakikada attığı golle bir sıfır galip durumda. Feldkamp bir şeyler konuşuyor. Bakınız tekrar seyrediyoruz bu pozisyonu.
Geriye doğru gayet güzel Hakan'dan top çevriliyor. Güçşov topu filelere gönderiyor. Ama Galatasaray için hem sevinç hem de üzüntü var. Hakan biraz önceki sakatlığın şokunu henüz tam manasıyla geçiştirebilmiş değil ki. Cem soldan İhsan'ı kaçırıyor. İhsan, İhsan ortaladı topu. İhsan ortaladı. Mustafa şut pozisyonunda, sert şut ve out'a gidiyor top. Çok çok tehlikeli bir şuttu bu. Hoş Hayrettin tam yerde duruyordu. Tam yerinde duruyordu ama belli olmaz. Tabi isteyerek değil. Arif karşısında Nejat var. Nejat Arif mücadelesi, Arif ceza alanına giriyor. Büyük bir tehlike. Hakan'a verirse gol olur ve Yaşar'a çarptı. Ardından Güçşov'dan önce ayak koyan Hamit. Çok çok ilgi çekici bir pozisyon değerli seyirciler. Hakan tam golünü atıyordu şu anda ekranda gördüğünüz Hakan. Ee, kaleci Yaşar önledi. Ardından Güçşov'un müdahalesini ise dört numaralı formayı giyen Hamit. Ve biraz önce ilk müdahaleyi yapan Arif'e ve Galatasaray'a bir fırsat. Arif uzaktan atıyor topu. Direğin üzerinden top dışarıya çıkıyor. Çok enteresan bir pozisyon. Çok enteresan bir pozisyon. Kaleci Yaşar biraz ilerideydi. Top birdenbire Arif'e gelince Arif uzun bir vuruşla bir şandel gol atmak istedi ama başarılı olamadı. Top direğin bir çeviremedi Falco. Bakınız Arif'in topu tekrar şandel olarak geliyor. Yaşar geriye doğru uzanıyor ve direğin kafalar ve yakından Falco'nun vuruşu avuta gidiyor. Çok önemli bir pozisyon. Gayet yakın bir mesafeden Falco'nun vuruşu. Evet, ekranda Falco. Hayrettin'in vuruşuyla top rakip yarı alanda, Gaziantepspor yarı alanında. Galatasaraylı Suat büyük bir süratle dalarken birdenbire karşısında kalabalık bir eleman buldu ve gol pozisyonunda Hakan. Hakan vuruyor ve kaleci Yaşar'dan dönüyor. Mutlak bir gol pozisyonuydu bu. Yaşar çok çok başarılı burada. Galatasaray'ı mutlak gol pozisyonunu önleyen, Hakan'ın golünü önleyen, tehlikesini önleyen kaleci Yaşar oldu. Bakınız Suat'ın pası. Hakan gol pozisyonunda karşı karşıya vuruyor ve Yaşar ayakla müdahale ediyor, tehlikeyi önlüyor. Kemal götürüyor şimdi Gaziantepspor'da. Kemal. Kemal'den bir pas Büyük Hasan'ın önüne geldi. Büyük Hasan ve Hayrettin. Hayrettin çıkarak tehlikeyi önledi. Hayrettin götürüyor. Orta çizgiyi geçti. Neredeyse ileriye atağa kalkacak. İlgi çekici bir sahne. Bir pas uzatıyor ileriye doğru. Fakat Gaziantepspor Hayrettin'in boş bıraktığı kaleye büyük bir süratle gelmesi lazım şimdi. Kafayla topu kornere atışı. Şevket.
Nejat indirdi topu. Mustafa. Mustafa ve karşısındaki Hamza. Hamza ile Yavuz karşı karşıya. Hamza. Hamza ortaladı. Hakan kafaya çıkıyor. Vuruyor ve gol. Hakan kafaya çıkıyor. Vuruyor ve gol. Galatasaray iki sıfır galip durumda. Sarı Kırmızılılarda büyük bir sevinç. Ekranda Hakan'ı görüyorsunuz. Büyük bir sevgi gösteriliyor kendisine sarı kırmızılı taraftarlar. Ve Hakan'ın kafa golüyle Galatasaray iki sıfır galip durumda. Yaşar'ın bu anda yapacak başka bir şey yoktu. İşte Feldkamp şu anda biraz sakinlemiş durumda. Tribünlerde büyük bir sevinç var. Galatasaray Hakan'ın klasik kafa golüyle iki sıfır galip durumda. İşte şu anda top çevriliyor. Başarılı bir orta. Yaşar seyrediyor. Hakan kafaya çıkıyor ve topu filelere gönderiyor. yetmiş üçüncü dakika. Tekrar tekrar seyrediyoruz. Gayet başarılı bir orta Hamza'dan. Hakan ve top filelerde. Ve şu anda sarı kırmızılı takım tehlikesi devam ediyor. Topu indiren Galatasaraylılar ve çok sert bir şut ve falsolu bir gol. Şevket'in golü. Galatasaray üç sıfır galip durumda. Sağ ayağının dışıyla çok falsolu bir vuruş ve müthiş bir gol değerli seyirciler. Galatasaray üç sıfır galip durumda. Feldkamp işte gol böyle olur diyor herhalde, bilmiyorum. Ama Şevket'in sağ ayağının dışıyla attığı ve şu anda Güçşov'u Brezilyalılar gibi dans ettirmeye sevk eden gol gerçekten güzel bir goldü. Tribünler şu anda coştu ve Galatasaraylı Şevket'in üçüncü golünü şimdi bir kere daha seyredeceğiz. Bakınız, topu indiren Güçşov, arkasından Şevket sağ ayağının dışıyla falsolu vuruyor. Yaşar'ın yapacak bir şey yok. Durum üç sıfır değerli seyirciler. Dakika yetmiş beş. Bu gol de yetmiş beşinci dakikada. İkinci gol yetmiş üç, üçüncü gol yetmiş beşinci dakikada. Önce Güçşov, sonra Hakan ve daha sonra Şevket sarı kırmızılı takımın gollerini üçe çıkardılar. Yusuf çıkıyor. İşte Şevket'in golü. Şevket'in golü öyle bir falso verdi ki topa. Yine bir Galatasaray hata var. Ve kaleci Yaşar. Bu arada, bu arada arkadan Yaşar'ın hatasından sonra sert vuruşu yapan Bülent topu avuta gönderiyor. Raşit Çetiner Galatasaray'ı çok iyi tanıyan bir teknik direktör. Gaziantepspor'u çalıştırıyor. İlk yarıda bir sıfır, ikinci yarıda ise iki gol daha yediler.